Malzemesi gibi.
İşin Temelinde eğitim olsa da özünde ekonomi var.
Bu yoktu. Aynen. Vezirköprü Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak biz okulumuzu üreten bir okul haline getirdik. 2020 yılı itibariyle böyle değildi. Fakat 2021 yılı itibariyle biz okulu üreten bir okul haline getirdik. 2022 yılında da okulumuzun cirosunu 5685 bin gibi bir rakama çıkardık. Bu Samsun'da şu anda meslek liseleri arasında en çok üretim yapan ciro anlamında okul biziz. Okulumuz her alanda üretim yapıyor. Mobilya bölümümüzün üretimleri var, metal bölümümüzün, elektrik bölümümüz ve Samsun'daki tüm okullar içerisinde tek yetkili okul kompansasyon panosu anlamında Samsun'daki tüm okulların kompansasyon panosu bakım işini biz yapıyoruz. Bilişim bölümümüz yine keza aynı şekilde. Bilişim bölümümüzde Vezirköprü, Havza, Kavak, Ladik, Asarcık ilçelerimizin etkileşimli tahta bakım yetkili servisi. Bu alanda da çalışıyoruz. Yani üreten bir okuluz. Öğrencilerimiz üreterek öğreniyorlar, yaparak, yaşayarak öğreniyor. Dolayısıyla kalıcı bir öğrenme gerçekleşiyor.
Burada döner sermayede üretim yapıyoruz. Aşağı yukarı 2 milyon 500 bin TL civarında bir anaokulu üretimi, 500 takım anaokulu üretimi.
10 tane tırı çeşitli illere yollardık. 10 tırda malzememiz hazır bekliyor. Trabzon'a, Rize'ye, Isparta'ya, Tekirdağ'a malzemelerimizi yolladık. 44 tane köy okulu, 10.000 okul projesi kapsamında 44 tane köy okulunun donatımını yapıyoruz. Burada yeni açılacak merkezde ilkokulumuz var. Onun yine donatımın işini yapıyoruz. Öğretmenler odası masası, müdür odası, rehberlik odası, müdür yardımcısı odası. Öğrencilerimiz hem derse girip teorik olarak hem uygulama imkanı bulduğu için gelişimini görmek bizim için mutluluk verici.
500 takımlık Türkiye genelindeki bütün ana sınıflarına üretim yapıyoruz. Ta ki Tekirdağ, Uşak, Manisa, Trabzon, Rize, Sinop, Çankırı, Ankara, Çorum gibi illere 20 tırlık bir malzeme sevkiyatımız var. Bu da çok büyük bir üretim olasılığı oluyor tabii ki. Burada iş becerisi olarak öğrencilerimiz iş becerilerini geliştiriyorlar. Artı ailelerine katkı amaçlı, destek amaçlı döner sermayeden para almış oluyorlar öğrencilerimiz. Dolayısıyla ailelerine yük olmamış oluyorlar. Her türlü imalata açık bir atölyeyiz.
Bu mobilya bölümünde olduğum için mutluyum. Çünkü hem okula geldiğimiz hem de bir şeyler şey yapıyoruz, öğreniyoruz. Bu geleceğimize de fayda olacağını inanıyorum. Normal öğretmenlerimizle birlikte de çalışarak hem gelirimizi elde ediyoruz hem de bir şeyler öğreniyoruz.
İki tane yük var kompansasyon sistemlerinde. Bir tanesi endüktif, bir tanesi kapasitif. Bunun ikisini de kompanze etmemiz gerekiyor. Kondansatörleri kompanze etmemiz için <clears throat> bobinler etmek için bobinleri kompanze etmek için de kondansatörleri kullanıyoruz. Çıkart. Samsun bölgesinde birçok okulumuzun kompansasyon sistemini yapıyoruz döner sermaye kapsamında. Okullarımızı binlerce liraya varan cezalardan kurtarmış oluyoruz. Bunların bakımını, onarımını, yenilemesi gereken yer varsa yenilemesini yapıyoruz. Daha sonra da takibini yapıyoruz cezaya girmemesi için. Ortalama 1000 ve 5000 lira arasında ceza veren okullarımız var. Onları Milli Eğitim Bakanlığımızın direktifleri doğrultusunda Dolaştık, kontrol ettik, ceza giren yerleri tespit ettik. Neler yapılması gerektiğini tespit ettik. Şu anda sırasıyla bu okullarımızı bakımı, onarımını yapıyoruz.
Böyle okullara giderek kombasyon panolarımız var. Onlarla ilgili bazı arızalar oluyor. Onları yapıyoruz. Hem döner sermaye kavramında oluyor bunlar. Öğrenciler para da kazanıyor. Gelişimize iyi katkı sağlıyor. Hem gidip görmek daha kolay oluyor, daha iyi oluyor. Daha bilgi sahibi oluyoruz.